Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. E, e, e. Ah, karnım çok acıktı anne. Uyuyamıyorum bir türlü. Al bakalım meyve suyu. Hmm. Nyam, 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 nyam. Hmm. Ah, çok lezzetli. Hmm. Nyam, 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 nyam. Oh, çok lezzetli. Eline sağlık anneciğim. İyi uykular Cici Bella. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Ee, ee, ee. Aa, ne görüyorum? Cici Bella. Altını ıslatmışsın. Olamaz. Ne yapmalıyız şimdi? Yatarken meyve suyu içmeseydin keşke. Hmm. Anneciğim, özür dilerim. Özür dilemene gerek yok Cici Bella. Bu çok normal bir şey. Hemen altını değiştirelim. Ağlamana gerek yok Cici Bella. Ağlama. Piş, piş. Anne, biraz daha içebilir miyim? Tabii ki Cici Bella. İçebilirsin. Nyam, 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 nyam. Çok tatlı. Anne, biraz daha içeyim. Tamam. Hmm. Yeter bu kadar Cici Bella. Altını değiştirme vakti geldi. Şimdi bir bez alalım ve altını değiştirelim. Evet. Yerleştiriyoruz bezimizi. Tamam anneciğim. Geçti anneciğim. Evet. Altını açalım.
Evet, bir türlü yapamadım Cici Bella. Biraz sabırlı olur musun bebeğim? Tamam. Koydum altına. Tamam anneciğim. Tamam, bitiyor şimdi. Evet, bitti Cici Bella. Şimdi sana iyi uykular kızım. İyi geceler anne.